Eurostar T V ekranlarından herkese merhabalar değerli izleyenler. Başarı Saati programımızla yeniden karşınızdayız ve birbirinden değerli isimleri sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden Denizli'den devam ediyoruz efendim. Yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren değerli bir isme konuk olduk. Yasin Beyler bulunmakta. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Yasin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri burada misafir etmiş olduğunuz için ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Evet, şimdi sektörümüzle alakalı detaylara birazdan geçeceğiz. Fakat öncesinde değerli izleyenler sizleri daha yakından tanısınlar.
Merhabalar, ben Yasin Çetinkaya. Sektörde ortalama on beş yıldır hizmet sağlıyorum. iki bin on dokuzdan beridir kurulu.
iki bin on dokuz yılından beri sektör içerisindeyiz. Baktığımız zaman on beş yıllık bir tecrübe, çekirdekten gelmeyiz demek. Nasıl başladı bu serüven sizler için? İlgi mi vardı bu alana?
Yani daha önce farklı pizza sektöründe kendim zaten işçi olarak çalışmıştım. Yani restoran müdürlüğü vesaire müdür olarak çalıştım. Bildiğimiz işti, yapabileceğime de güveniyordum. Yaptık ve şu an çok iyi ilerliyoruz.
Çok güzel. Peki burada vermiş olduğumuz hizmetin detaylarını açacak olursak neler yapıyoruz tam anlamıyla, ürün ve ürün gruplarımız nedir?
Şöyle, müşterilerimiz hem sınırsız pizza hem de menüler. Hani kimisi sınırsız, kimi müşterilerimiz menü şeklinde yiyebiliyor. Bu tarzda bir sektör başlattık. Sınırsız pizzadan ziyade gurme pizzamız da mevcut. Müşterimize sunuyoruz bu şekilde.
Çok güzel. Peki bu pizzaların özellikleri ne? Hangi çeşitler bulunmakta? Birazcık bunlardan da söz edelim.
Yani aslında klasik pizzalar da mevcut. Hani karışık pizza herkesin bildiği bol malzemeli, sucuklu vesaire gibi. Bundan ziyade incecik taban, tortilla kullandığımız dubleks pizzalar, ton balıklı pizzalar, kavurmalı pizzalar, bunlar da mevcut.
Evet, peki işletmemizin fiziksel özelliklerinden bahsedecek olursak ve gıda sektöründe biliyoruz ki hijyen de çok önemli. Bu alanda nasıl ilerliyorsunuz?
Şöyle, daha önceki deneyimden dolayı şimdi restoran olarak hem iç ve hem dış bölümümüz var. Dışarıda bahçe, açık alan, içeride de aynı şekilde sıcak bir ortamımız var. Hijyen konusunda zaten daha önce de deneyimlerimden dolayı, müdürlük yaptığımdan dolayı, hatta iş çalışanlarım da bu konuda bilirler beni. Temizliğe çok önem veren bir kişiliğim var. Biz genelde katkı maddesi kullanmıyoruz en başta. Doğal hamurlarımız genelde günlük kullanırız. Bir sonraki güne kaldığı zaman zaten kendim bile fark ederim. Ekşime yapar. Kullanmıyoruz kesinlikle. Kullanılan ürünler hepsi günlük.
Çok güzel. Son olarak mesajımız var mıdır? Hem izleyicilere hem misafirlerinize neler söylemek istersiniz deyip keyifli sohbetimizi sonlandırmak istiyorum.
Ben şahsen kendi yemediğimi ve çocuklarıma yedirmediğimi kimseye yedirtmem. Bu şekilde.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Çok sağ olun, size de teşekkür ederim.